Evet, çok saygıdeğer basın mensupları, çok kıymetli vatandaşlarımız. Öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu hafta Türkiye'nin adil bir yargıya kavuşması yolunda önemli bir adım attık ve DEVA Partisi olarak adil eylem planını vatandaşlarımızla paylaştık. Hukuk devleti yolunda önemli bir adım olan bu eylem planımızı inşallah milletimizin desteğiyle iktidara geldiğimizde uygulayacak ve ülkemizi adil bir yargıya kavuşturacağız. Şunu altını çizerek vurgulamak istiyorum. DEVA Partisi iktidarında mahkemeler görevleri olduğu üzere adalet dağıtacaklar. Yargıyı yürütmenin vesayetinden kurtaracağız. Yargının haksızlıklara, kayırmacılıkla, kumpaslarla anılmasına son vereceğiz. Çok kıymetli vatandaşlarımız, Türkiye bugün gerçekten bir yol ayrımındadır. Aslında sadece ülkemiz değil, ülkemizi felakete giden bu iktidarın yolundan kurtarmaya and içmiş millet olarak da biz bir yol ayrımındayız. Bir yanda devlet gücünü kendi çıkarı için kullanan mutlu bir azınlık, diğer yanda ise adalete susamış, yokluk ve hukuksuzluklarla perişan edilmiş milyonlar, yani millet var. Bir yanda otoriter devlet anlayışıyla toplumun tüm kesimlerini baskı altına almak isteyen iktidar ortakları var. Diğer yanda toplumun tüm farklılıklarıyla kucaklayan ve herkes için adalet, herkes için özgürlük ve herkes için refah diyen bizler varız. Ülke yönetmek hamasi sloganlar atmak değildir. Ülke yönetmek milletin duygularını sömürmek değildir. Ülke yönetmek bu ülkenin evlatlarını birbirine kırdırmak değildir. Tüm bunlara çok güçlü bir biçimde hayır diyoruz. Güçlü ekonomiye sahip olmanın kurallarını biliyoruz. Hukukun üstünlüğünün Türkiye'ye refah getireceğini biliyoruz. Kıyamet kopsa da adaletten sapmayan bir devlet anlayışı diyoruz. Önce insan ve insan onuru diyoruz. İşte bu nedenle ehil kadrolarımız, yönetimde liyakat anlayışımız ve adaleti esas alan DEVA Partisi olarak sizlerle yola çıktık. O sebeple de hangi kesime dair olursa olsun iktidarın attığı her hukuksuz adımın karşısındayız.
Bakın daha birkaç gün önce Konya'da bir vakfa üye olan insanlar sırf yürüyüş yaptıkları gerekçesiyle, yani en temel anayasal haklarını kullandıkları gerekçesiyle gözaltına alındılar. Kadınlar dahil çıplak aramaya maruz bırakıldıkları iddia edilmekte ve görüştüğümüz kadınlar da bu konuda maalesef durumun doğruluğunu tespit edebilecek düzeyde detayları paylaşmaktalar. Bu gerçekten korkunç bir durum. Gerçekten çok vahşet bir durum. Ve aslında ülkemizde bugün zaten kötü muamele ve işkence sıradanlaşmıştır. O kadar sıradanlaşmıştır ki artık toplumun gündeminde bile değildir. Haber değeri bile taşımamaktadır. Bakın yine daha dün Altan Tan sadece düşüncesini paylaştığı için Anayasa Mahkemesi'nin içtihatlarına aykırı bir biçimde cezası onandı. Yine dün gece fikir özgürlüğünü tamamıyla yok sayan, fikir özgürlüğünü hapis cezası ile cezalandıran bir kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Adalet Komisyonu'nda kabul edildi. Evet, bu ülkede sırf yürüyüş yaptığı için çırılçıplak soyulup arama adı altında işkenceye tabi tutulan ve hapse atılan insanlar var. Evet, bu ülkede sadece düşüncesini ifade ettiği için cezaevlerine mahkum edilen, hayatları cehenneme çevrilen sayısız insanlar var. Bu ülkenin aydınlık ve müreffeh geleceğine inanan bizler, yaşam biçimine bakmaksızın ideolojisine, düşüncelerine, inancına, kimliğine, kim olduğuna bakmaksızın mazlumun yanında ve zalimin karşısında olmak durumundayız. Değerli basın mensupları, saygıdeğer milletimiz, adil yargılama, adil yargı eylem planımız çerçevesinde ilkokuldan itibaren özgürlükçü demokrasi, hukukun üstünlüğü, insan hakları ve kadın erkek eşitliği derslerini eğitim müfredatına koyacağız. Çünkü adalet bilincini ve özgürlük kültürünü sarsılmaz bir bilinç olarak toplum düzenimizin vazgeçilmesi haline getirmeliyiz. Nitelikli hukuk eğitimi için standartlar belirleyecek ve bunları sağlamayan hukuk fakültelerini zamanla kapatacağız. Mevcut hukuk fakültelerinin kontenjanlarını azaltacağız. Hukuk fakültelerinin müfredatını dünyanın önde gelen hukuk fakültelerinin programlarını da dikkate alarak kapsamlı yeniliklere tabi tutacağız. Avukatlık mesleğine yargının asli bir unsuru olarak anayasal statü vereceğiz.
Çoklu baro modeline mutlaka ve mutlaka son vereceğiz. Şimdiden böyle çoklu baro modeli devam eder diye düşünen avukat arkadaşlarıma da sesleniyorum. İktidarın baskısına, iktidarın sizi ideolojik olarak kamplaştırma noktasında sizi şu veya bu biçimde teşvik edeceğiz, sizin baroya şu veya bu biçimde para yağdıracağız gibi yaklaşımlarına kanmayın. İnşallah muhalefet iktidarı teslim aldığında mutlaka ve mutlaka çoklu baro sistemine son verilecek ve bütün illerde şu anda kurulan, aslında zor bela kurdurulan, normalde kurulması da mümkün olmayan çoklu baro modeli bitirilecek ve ikinci barolar kapatılacaktır. Baro ve Barolar Birliği seçimlerinde temsilde adalet ve seçim sonrası yönetim kurullarında da nispi temsili uygulayacağız. Böylece baroların ideolojik ayrışmaların tarafı olmaları engellenecektir. Bakın sadece bugün yaşamıyoruz barolarla ilgili sorunları. Geçmişte de barolar maalesef hukukun üstünlüğüne tabi olmaktan daha ziyade ideolojik kutuplaşmaların tarafı olmuştur. Ve kendi bünyelerinde bulunan avukat arkadaşlarımızı da ideolojik olarak ayrıştırmıştırlar. Ve ideolojik bir tahakküm içerisine girmiştirler. Bunları da reddediyoruz. O sebepten dolayı sadece çoklu baro modeline son vermeyeceğiz. Aynı zamanda mevcut barolarla ilgili de çok kapsamlı reformlar gerçekleştirilecek ve baroların sadece ve sadece hukukun üstünlüğüne, meslekin sorunlarına odaklanmasını sağlayacağız. Hakim ve savcıların mesleğe girerken öncelikle hukuk mesleklerine giriş sınavından aldıkları puana göre ilk elemeleri yapılacak. Sonra çoktan seçmeli bir sınav yapacağız. Çoktan seçmeli sınavdan geçen adayları bu sefer ikinci aşamada klasik sorulardan oluşan muhakeme yeteneklerini ölçen bir sınava tabi tutacağız. Böylece başarılı, nitelikli bir hukukçu hiç kimseden referans almadan mesleğe girebilecek. Dahası meslek hayatı boyunca kendini birilerine manevi bir borç ödemek zorunda hissetmeyecek. Özellikle siyasetçilerin önünde iki büklüm olmayacak. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nu kapatacağız. Bugün hukukun, hukukun üstünlüğünün, yargı bağımsızlığının bekçisi olmak yerine iktidarın kötülüklerinin, iktidarın hukuksuzluklarının ve zorbalığın bekçiliğini yapan HSK mutlaka kapatılacaktır. Hakimler Kurulu ve Savcılar Kurulu olarak birbirinden bağımsız çalışan iki yeni kurul oluşturacağız. Hakimler Kurulu ile Savcılar Kurulu üyelerinin görev süresini 6 yıllık tek seferle sınırlayacağız. Özellikle bu mekanizmanın Birilerinin arzu ettiği gibi tekrar seçilebilir miyim diye iktidara selam verdiği ve iktidarın arzuları doğrultusunda hareket ettiği bir kurul olmasının önüne geçeceğiz bu şekilde. Üyelerinin en az yarısının TBMM tarafından ve siyasi tarafsızlığı sağlayacak şekilde 3'te 2 nitelikli çoğunlukla seçilmesini esas alacağız. 3'te 2 nitelikli çoğunlukla seçilememe durumu olduğu takdirde de kura çektireceğiz. Hiçbir şekilde salt çoğunlukla Hakimler Kurulu'na ve Savcılar Kurulu'na üye seçilemeyecek. TBMM tarafından seçilecek adayların kamuya açık bir biçimde mülakata tabi tutulmasını sağlayacağız. Hem Hakimler Kurulu'nda hem Savcılar Kurulu'nda hem de bütün yüksek mahkemelerde cinsiyet kotasını öngöreceğiz. Arzu ettiğimiz hedefimiz bütün yüksek yargıda kadın erkek eşitliğini tam manasıyla sağlamak, pariteyi sağlamaktır. Zamanla da buna ulaşacağız. Anayasa Mahkemesi'ne Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilecek 18 üye TBMM'de televizyondan canlı yayınlanacak mülakatlar sonucunda belirlenecektir. Mevcutta 15 üye olan Anayasa Mahkemesi üye sayısını 21'e çıkaracağız. Meclis 21 üyeden 18'ini üye tam sayısının 3'te 2 nitelikli çoğunluğuyla seçecek. Hiçbir grup Anayasa Mahkemesi'nde ideolojik, siyasal veya menfaatlere odaklı bir ağırlık kazanmayacak. Bugün ülke öyle bir noktaya geldi ki bakmayın sizin birilerinin işte ideolojik ayrışmayı körükleyerek, bunu öne sürerek yargıçları birbirinden ayırması. Bugün aslında tamamen menfaat odaklı bir ayrışma söz konusu. Yani geçmişte ideolojik ayrımcılıklardan, ideolojik kutuplaşmalardan dertleniyorduk. Bugün ülke öyle bir noktaya geldi ki maalesef ve maalesef Ankara'da, çok özür dileyerek söylüyorum, yargıçların satın alınabildiği şu borsa, bu borsa şeklinde laflarla, sözlerle karşı karşıya kalıyoruz. Gerçekten içler acısı bir tablo. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurunun kapsamını genişleteceğiz. Bireysel başvuru süresini 30 günden 60 güne çıkaracağız. Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuruları inceleyen bölüm sayısını artıracağız. Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açma hakkını genişleterek anayasal denetimi kolaylaştıracağız. Bu çok önemli bir husus. Bakın bugün anayasal haklarına müdahale eden, birbirlerinin anayasal haklarına müdahale eden farklı farklı kurumlar var. Özellikle Cumhurbaşkanı Diğer anayasal kurumların haklarına, görev alanlarına müdahale ediyor. Yeni getireceğimiz sistemde, adil eylem planımızda detaylı olarak okuyabilirsiniz. Getireceğimiz sistemde organ davası açma imkanı tanıyacağız ki bu durumda kendi anayasal haklarına müdahale eden kurumlar diğer anayasal kurumlara karşı Anayasa Mahkemesi nezdinde dava açabilecekler. TBMM'de grubu bulunan tüm siyasi partilerin ve yine meclis üye tam sayısının en az onda biri kadar milletvekilinin iptal davası açabilmesini sağlayacağız. Şu anda biliyorsunuz sadece ana muhalefet partisinin böyle bir imkanı var. Ama inşallah yeni dönemde mutlaka ve mutlaka mecliste grubu bulunan tüm siyasi partiler Anayasa Mahkemesi'ne çıkarılan kanunların anayasaya aykırılığıyla ilgili dava açabilecek. Bakın ülke öyle bir noktaya geldi ki 2 gün önce Anayasa Mahkemesi Başkanımız çıkıp adeta adalet haykırışında bulundu. Sadece ortalama olarak hesap ettiğimiz takdirde günde 300'den fazla kişi Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunuyor. Anayasa Mahkemesi'ne 2 gün önceki tarihi baz alırsak 110 bin şu anda derdest başvuru var. 110 bin. Bakın bu ne kadar korkunç bir rakamla karşı karşıya kaldığımızı şu mukayese ile görebilirsiniz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne 47 ülkeden toplam başvuru sayısı 72 bin. Sadece Türkiye'nin de Anayasa Mahkemesi'ne başvuru sayısı 110 binin üzerinde. Buradan ülkenin ne kadar korkunç bir adaletsizlik kara deliğine saplandığını net olarak görebilirsiniz. Yargı bağımsızlığını ve mahkemelerin niteliğinin artırılmasını sağlayacağız. Yargıtay ve Danıştay'a üyelik için somut ve nesnel kriterler getireceğiz. Sayıştay'ın etki gücünü artıracağız. Kesin hüküm yetkisine sahip Sayıştay'a anayasada yüksek mahkeme olarak düzenleyeceğiz. Sayıştay'ın yolsuzlukları gerçekten tespit eden ve yargılayan bir mahkeme haline gelmesini sağlamak için üyelerinin bütünüyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından nitelikli çoğunlukla seçilmesini sağlayacağız. Yargılamaların uzun sürmesini engelleyeceğiz. Hakimlerin ve adli personelin sayısını artıracağız. İhtisas mahkemelerini çoğaltacak ve hakimlerde uzmanlaşmayı teşvik edeceğiz. Gereksiz duruşmalar yapılmasının önüne geçeceğiz. E-duruşma uygulamasını yaygınlaştıracağız.
Kıymetli vatandaşlarımız, DEVA Partisi hukuk ve adalet alanında olduğu gibi her alanda çözümlerini ortaya koyuyor. DEVA Partisi Türkiye'nin yönetimine talip olmanın bilinciyle siyaset yapıyor. Ekonomiden hukuka, sağlıktan dijitalleşmeye, eğitimden doğa haklarına, dış politikadan kadın haklarına dek her alanda adım adım kapsamlı bir biçimde iktidara geldiğimizde uygulayacak politikaları şimdiden hazırlıyor ve milletimizle detaylı bir biçimde paylaşıyoruz. İktidarımızın ilk 90 ve 360 gününde yapacaklarımızı detaylı bir biçimde milletimizle paylaşıyoruz. Eylem planlarımız, muhalefetin çözüm önerisi yok diyenlere verdiğimiz en önemli yanıtlardan birisidir. Artık sokağa çıkıp halkın yüzüne bakamaz hale gelen iktidarın yapacağı en hayırlı iş, insanları aldatmayı bırakıp tekrar derhal derhal en hızlı bir biçimde Türkiye'yi seçime götürmektir. Yokluktan, adaletsizlikten ve derinleşen krizlerden çıkışın tek yolu DEVA Partisi'nin çözüm önerileridir. Unutmayın, ya hep birlikte birbirimizin hakkını, hukukunu koruyacağız ya da hep beraber bu zulmün kaybedenleri olacağız. Ya gerçek bir hukuk devleti olacağız ya da hep beraber zulme hapsolacağız. İnanıyorum ki hukuk devleti kazanacak. İnanıyorum ki zulme hep beraber son vereceğiz. Gerçek bir hukuk devletinin barış ve huzur içinde yaşayan müreffeh vatandaşları olmak umuduyla hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Evet.
Siz mülakata karşı değilsiniz galiba efendim, onu anlıyoruz bu metinden. Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçilecek mertebeye gelmiş bir hukukçuyu da mülakata tabi tutacağız diyorsunuz.
Tam tersi.
Kim?
Tam tersi. Biz mülakata karşıyız. Bunları detaylı olarak raporumuzda, eylem planlarımızda belirledik. Fakat Anayasa Mahkemesi üyeliği çok farklı bir konu. Anayasa Mahkemesi üyeliğine kadar gelmiş hukukçudan bahsederken bugün Anayasa Mahkemesi'nin yolundan geçmeyecek kişiler hukukçu diye Anayasa Mahkemesi'ne üye yapılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla hukuk bilinci, hukuk birikimi, hukuk bilgisi yok denecek kadar zayıf olan ve hukuk devletine aykırı kararlarıyla ünlü kişilerin bugün Yargıtay, Sayıştay farklı farklı kurumlar araçsallaştırarak Anayasa Mahkemesi'ne üye yapılıyorlar. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Bunun önüne geçmek için de ne yapıyoruz? Öyle bir mekanizma kuruyoruz ki bu kaynak birimlerden gelen 3 misli aday arasından Türkiye Büyük Millet Meclisi nitelikli çoğunlukla, yani şu anki durumda 360 milletvekilinin ancak desteğiyle, özür diliyorum 400 milletvekilinin desteğiyle Anayasa Mahkemesi üyesi olarak seçilebilsin. Bu neyi gerektirecek? Zorunlu olarak uzlaşmayı gerektirecek. Neyi gerektirecek? Zorunlu olarak da bu kaynaklardan 3 misli aday gelecek ya, 3 misli adaydan birisini seçecek. Dolayısıyla zaten çok nitelikli hukukçuların oralardan gelmesini sağlayacağız. Oralardan meclise gönderilecek kişilerle ilgili de tek oy usulünü uygulayacağız. Yani öyle bir şey gerçekleştireceğiz ki öyle gruplaşmalar falan olmayacak. Yargıtay kendi içerisindeki gruplaşmalardan hareketle kendi tercih ettiğini ideolojik olarak yakın gördüğü kişileri seçemeyecek. Her üyenin bir tane oyu olacak ve her üye o bir oyunu kullanacak. Dolayısıyla 3 farklı aday da meclise gelebilecek. Mecliste bu 3 farklı aday arasında uzlaşma kültürünü esas alarak en nitelikli adayın seçilebilmesi için yine ilgili Adalet veya Anayasa Komisyonu'nda mülakat yapılacak. O mülakat sonucunda da partilerin hukukun üstünlüğüne tabi insanların varlığını ve onların artık yeni dönemde de gerçekten iradelerini ortaya koyan bir anlayışla hareket edeceklerini de varsayarak o yöntemle birlikte tüm Türkiye'nin tanıdığı hukukun üstünlüğüne tabi olduğu noktasında herhangi bir şüphesi olmadığı insanlar seçilebilecek. Mecliste de yapılacak mülakat buna hizmet edecek. Milletvekili sorabilecek. Örneğin şimdi bakın, Adalet Bakan Yardımcısı yapılan bir vatandaş. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ni takmaz. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını takmaz. Anayasaya aykırı hükümler verir ama Adalet Bakanı Yardımcısı yapılır. Veya Anayasa Mahkemesi'nden örnek verelim. Anayasa Mahkemesi'ne Cumhurbaşkanı'nın talimatları doğrultusunda Yargıtay hülle kabul edilerek yakın zamanda bir üye atandı. Seçildi demiyorum, atandı. Cumhurbaşkanı'nın talebi doğrultusunda maalesef Yargıtay üyeleri hukukun üstünlüğünü bir kenara bırakarak siyasetin iradesi doğrultusunda karar verdi. Yargıtay'ın yüzünü bir gün görmemiş bir kişiyi Yargıtay'ı hülle kabul ettirerek Anayasa Mahkemesi'ne seçtirdi. Bunları engelleyeceğiz.
Yani mülakatı siyasetçiler mi yapacak efendim?
Çünkü Cumhurbaşkanı bundan sonra efendim?
Mülakatı siyasetçiler mi yapacak?
Hayır, şimdi bakın bu dünyada uygulanan bir usul zaten. Şimdi Anayasa Mahkemesi, tekrar ediyorum, o kaynaklardan 3 misli kişi geliyor. Örneğin Anayasa Mahkemesi'ne bir üye seçilecek. 3 tane farklı üye geliyor. Bu 3 farklı üye ile ilgili o tabii ki o hukukun adabına uygun bir biçimde bu kişilerin hukukun üstünlüğüne, anayasal düzene ne kadar sadık olduklarıyla ilgili milletvekilleri kendilerine soru soracaklar. Bu sorulara cevap verilecek. Bu da canlı olarak yayınlanacak. Yani milletvekili de bu adab dışına çıkmamayı bilecek. Orası politik bir ortam olmayacak. Amerika'da bunlar nasıl uygulanıyorsa, bazı ileri demokrasilerde nasıl uygulanıyorsa bizde de o şekilde uygulansın. Milletin huzurunda Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçilecek kişilerin hukukun üstünlüğüne ne kadar tabi oldukları net olarak ortaya çıksın istiyoruz.
Ama bunun ötesinde özellikle vurgulamak gerekiyor. Hakimlik ve savcılık mesleğini ifa edecek kişilerle ilgili mülakatı tamamıyla kaldırıyoruz. Tamamıyla yazılı sınav sistemi getiriyoruz. Bu yazılı sınav sisteminden geçen kişiler, başarıyla geçen kişiler hakim veya savcı olabilecek. Dolayısıyla eylem planımıza detaylı olarak bu mülakatın kaldırılması konusunu işledik. Başka?
Teşekkürler.
Evet, yok herhalde. Tamam. Ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.